Merhabalar, ben geldim. Nasılsınız? Beyza ben. Ee, inşallah güzel bir hafta sonunun enerjisiyle e, kendinize iyi bakmışsınızdır, iyi gelmişsinizdir. Şimdi e, dediğim gibi dün konuştuğumuz gibi güzel bir haftayı bitirdik ve hafta sonunun enerjisiyle böyle sımsıkı ateş gibi geliyoruz. Neler yaptınız, nasılsınız, ee, nasıl geçiyor diyeceğim ama dışarısı buz gibi. Malum Ankara soğuğu. <laughs> Bizler sıcakta kaloriferin yanında çalışmaya çalışıyoruz. Bazen sahada oluyoruz. Şimdi e, birçok mesaj gelmiş. Şimdi ben onları cevaplamak istiyorum. İşte konserlerimiz ve festivallerimiz hakkında. Bunlarla ilgili bilgilendirmeleri zaten birebir biz e, sosyal medyamızdan sosyal medyacımız sizleri bilgilendiriyor. Onun haricinde eğitimlerimizle alakalı sorularınız olmuş. Eğitimlerimizle biz kayıt olan e, tüm öğrencilerimize mail yoluyla attık. Tabii ki online e, derslerimiz ve yüz yüze derslerimiz var. Online derslerimizin bütün bilgileri zaten sizin e, maillerinize gelmiş olacaktır. Kayıtlarımızı zaten biz sonlandırmıştık. En son on dokuzda yirmi ile kayıtlarımızı kapattık. Evet, e, eğitimimiz şu an ilk eğitimimiz iletişimde sağlıklı iletişim ve diksiyon eğitimimiz. İkincisi de e, kendimizi iletişimin neresinde görüyoruz? Bunlarla ilgili güzel bir eğitimimiz olacak. Şimdi e, dünkü konumuza istinaden tekrar e, sorularımız gelmiş. Onlardan bir tanesini yayınlayacağım ama ismini e, vermek istemiyor kendisi. E, yaşam enerjim bitti ve kendimi çok kötü hissediyorum ve bunun için nasıl bir yol izlemeliyim? Şimdi yaşam enerjisi insanın kendisiyle olan bağıyla e, tam teşekküllüdür. Siz kendinizi kötü hissediyorsanız zaten kötü enerjiyle o enerji, yani iyi enerjiyi mümkün mertebe çatıştırırsınız. Önemli olan niyetinizin altındaki o kişiliğinizi, o enerjinizi dışarı yansıtmaktır. Ee, tekrar göndermiş bize, şöyle yazmış. Ee, enerjimin kötü gitmesinin sebebi özel hayatım. <laughs> Şimdi herkesin özel hayatı kendine e, hastır. Herkesin ilişki dinamikleri kendine özgüdür. Kimse kimsenin ilişkide ne yaşadığını, nasıl sorunlarla boğuştuğunu ya da nasıl mutlu olduğunu bilemez. Bizler sadece sizlere yön veririz. İlişkileriniz kötüyse tabii ki bunu bitirmek en e, doğalıdır. E, şöyle söyleyeyim, başlamak, e, ilişkiye başlamak güzeldir, ilerletmek de güzeldir. İlerlediği zaman o ilişkinin e, gerçekten meyvelerini almak da güzeldir. Sonuçta kendinizi e, bir konfor alanında görürsünüz. E, aldatıldıysanız, ihanet gördüyseniz tabii ki ilişkinizin e, zedelenmesi ve o ilişkinin artık yok sayılması gerekiyor. Çünkü e, siz tek taraflı yaşadığınız bir ilişkide zaten verimli olamazsınız.
Önemli olan e, ilişki dinamiklerini hangi ölçüde nereye göre ayarladığınızdır. Sağlam olan ilişki dürüst ilişkidir. İlişkiyi başlatırken güzel başlatıp bitirirken de güzel bitirmek lazım. İhanetle, aldatmakla, yalan söylemekle sadece kişi kendini kandırır. Önemli olan ilişkiye duyduğun saygıdır. Karşındaki insanı sevmeyebilirsin. Aşkın bitebilir, tensel temasın bitebilir, onu artık arzulayamıyor, istemiyor olabilirsin. Ama bunun çözümü onun arkasından iş çevirmek değil, yüzüne gerçekten ben seni artık istemiyorum diyebilmektir. Ama bunu yapacak insan da çok azdır tabii ki. O yüzden hayat enerjinizi asla bir tek olaya bağlamayın lütfen.